Hadi size afiyet olsun.
Aa, neden kendine tabak koymadın?
Ağam iznin olursa karşı evde kırk Yasin okunuyor. Ben oraya gideceğim.
Ya git de misafir var.
Aşk olsun ağam. Aa, ben misafir miyim? Kaldırın ben sofrayı. Pembe abla git sen git haydi.
Ee, e git.
Afiyet olsun.
Lokantanın her bir şeyi tamam. Ben deyim ki yeni dükkan açıp da gene lokantalara mal satacak diye uğraşacağımıza kendimiz yemek yapak. Gene mal alırız köylerden. Her şey ucuza gelir hem de taptaze. Senin kafan işe basıyor. İşte onu danışam dedim. Ha. Bir de altı yüzünü ayırdım paranın. Senin dükkanın masrafı için aldığımız gibi teslim edelim. Kalanını da sana geri getirdim.
Ne şimdi bu?
E senin dükkanın masrafı yandı ya.
Sen koy onu yerine.
Olur mu ha?
Ya sen sermaye edersin onu. Bak, paranın yerine bana bir hafta yemek verirsin öğlenleri lokantada.
Aham bizimki bol kepçe pilav nohut. Sağ iki sene yemek versek gene olmaz.
Ben çok yerim ha.
Ha kebap içki miçki falan yoktur ha ona göre.
Ya ne diyeceğim içki, ağzıma koymam ben.
Yalandan kim ölmüş? E ne olacak bu Recep'lerin işi?
Hı. Sana bir şey diyeyim mi? Bana kalırsa bu Recep seveyim Meryem'i.
Aa deme sahi.
Valla bence öyle. Yıktı başıma evi almam o kızı deyince.
E ben sağ dedim. Birbirlerine ilaç olurlar belki dedim.
Ya kendilerine kalsa tiyatrodan evlenecekler de işin aslı başka. Bütün gün gezmişler bugün.
E fena mı? Demek ki o öteki iş bir anlık gafletmiş. Recep sevmiymiş Nur Hanım'ı. Aman zaten hiç de münasip biri değildi o.
Hı. Ona münasip değildi. Bana münasipti. Öyle mi?
Yok ağam. Yani bu işlerde en münasibi hep en münasebetsizi değil midir?
He. Bana laf edene bak. Ee, ne yapayım seninki?
Dün gece böyle kendini bilmeyi bir şekilde karısını vurmaya kalkmış. Buhran geçiriyor. Hastaneye getirdiler. Sonra da Hasan apar topar köye götürdü.
Deme ya.
Yedi o, erkenden de yattı. Gel sen ekmeğini ye.
Hı hı.
Bırak o uyusun.
Hah. Recep gel. Ee, sen de bir tabak al. Yemeğini ye. Sohbet ediydik Ezo'yla biz de.
Sohbet ediydiniz demek.
He.
Ben işte şey akıl danışıydım vallahi.
He.
E haydi geç oldu. Sığınma evine almıyorlar gece dokuzdan sonra.
Sığınma evinde işi ne ya?
E hastane işinden çıkınca nerede kalacaktım?
Ya sen de böyle yersiz yurtsuz orada burada. Dur hele. Apo!
Buyur ağam.
Ezo Hanım'ı gideceği yere bırak bakalım. Ee, hayırlı olsun bu yeni iş. Vallahi bak iyi denk gelmiş ha.
Haydi sağ olun.
He. Evet.
Demek hayatında bir tane bile karıyla oturup konuşmadın he? Bu ne peki?
Ee, e,
Bir saattir ne konuşuyorsunuz? Ne oluyor?
akıl soruyu işte lokanta açıyor. Dükkanın zararı için para vermeye kalktı. Koy yerine onu dedim.
Hmm.
Ömer sapıtmış, karısına silah çekmiş, köye şey etmişler. Ya kızın derdi bir değil ki. Evet. Bana bak! Orada sırıtıyorsun göreyim. Şunu kafana iyice sok. Sözü ayağa düşürmektense başta saklamak evladır. Bunu da böyle bil. İleri geride konuşma. Eşek sıpası.
Eyvah. İşin şakasını bile yaptırmadığına göre.